Kadınlar Anna Liedtke için eylemde. Ankara Kadın Platformu, Küresel Sumud Filosu'nda yer alan genç kadın örgütü ZORA temsilcisi ve gazeteci Anna Liedtke'nin gözaltına alındıktan sonra İsrailli askerler tarafından maruz kaldığı cinsel saldırıyı protesto etti. Yüksel Caddesi'nde yapılan açıklamada Yağmur Alaz Gülveren konuştu. İsrail cezaevlerindeki cinsel şiddetin münferit olmadığını belirten Yağmur Alaz Gülveren, savaş işgal koşullarında kadınların bakım yükü orantısız biçimde artıyor, koşulların getirdiği ekonomik zorluklardan da kadınlar daha fazla etkileniyor. Cinsel şiddet, cinsel taciz hem devletler hem de erkekler tarafından çoğunlukla kadınlara yönelik bir silah olarak kullanılıyor, dedi. Futbol tribünlerinden siyasi partilere, Kürt siyasetçi Leyla Zana'ya dönük cinsiyetçi ve ırkçı saldırılara dikkat çeken Yağmur Alaz Gülveren, erkek egemen devletlerin bedenlerimizi savaş alanına çevirmesi sebebiyle kadın mücadelesi enternasyonal olmak zorunda ve bizler de bu mücadelenin bir parçasıyız. Kadın bedeninin bir savaş alanına dönüştürülmesi, cinsel şiddetin bir sorgu ve işkence yöntemi olarak kullanılmasına karşı dünyanın dört bir yanındaki kadınlarla mücadelemiz, kurtuluşumuz ortak. Biliyoruz ki ne kadınlar özgürleşmeden Filistin özgür olabilir, ne de Filistin özgürleşmeden kadınlar özgür, diye belirtti. Açıklama sloganlarla sonlandı.
İsrail hapishanelerinde tutulan binlerce Filistinli tutsak, kadın ve çocuk işgal hapishanelerinde Siyonizme karşı mücadele etmektedir. Anna'nın tanıklığı bu sessizleştirilmeye çalışan genç gerçeklerin uluslararası kamuoyuna ulaşması açısından hayati önemdedir. Filistinli tutsaklar tüm haklardan mahrum şekilde insanlık dışı koşullarda kalıyor, kadınlar pede bile erişemiyor.
Siyonist İsrail Filistin'e dönük saldırılarını sürdürüyor. Filistinli tutsaklar işgal hapishanelerinde İsrail'in saldırıları altında direnmeye devam ediyor. Anna bu işkenceyi teşhir ederken şöyle söyledi. Ben utanmıyorum. Utanması gereken İsrail'dir, işgal devletidir ve kadınların bedenine saldıran, hayatlarına saldıran erkek egemen devletlerdir dedi. Ve uğradığı işkenceyi teşhir ederken kadınlardan güç aldığını, Filistinli kadınlardan güç aldığını, dünyanın her yerinde direnen kadınlardan güç aldığını söyledi. Bizler de Ankara'daki kadınlar olarak direnen Filistinli kadınlar başta olmak üzere bütün Filistinli tutsakların yanında olduğumuzu bir kez daha buradan ilan ediyoruz. Cinsel işkence yalnızca İsrail işgal hapishanelerinde sürmüyor.
Daha geçtiğimiz aylarda Mart ayında Ankara'da T E M şubede cinsel saldırıya, çıplak arama işkencesine maruz kalan kadınlar suç duyurusunda bulunmuştu ve takipsizlik kararı verilmişti. Bizler gözaltında, hapishanede uğradığımız her türden saldırıya karşı her yerde mücadeleyi büyütüyoruz. Çünkü mücadelemiz ortak biliyoruz. Kurtuluşumuz ortak biliyoruz. Anna'nın, Filistinli kadınların hapishanelerde, gözaltında direnen bütün kadınların yanındayız.
Filistinli kadınlar yalnız değildir.
Filistinli kadınlar yalnız değildir.